Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burayı almıştık biliyorsunuz. Ee, burayı geliştirdim. Karımı da buraya vali olarak atadım. Buranın zaten genel olarak durumu biraz daha iyi. Şöyle göstereyim kent yönetten. Ee, surlar üç, garnizon üç, su kemeri üç, forum üç. Çoğu şey üç yapmışlar. Atölyeler falan filan. Falan filan lafı da ağzıma takıldı. Her şeyde onu söylüyorum. Biraz rezerve yardımda bulundum. Ee, buranın sıkıntısı erzakta sıkıntısı var. Köy gelişimini arttırdım. Umarım o işe yarıyordur. Onun dışında burası daha iyi. Diğerini bıraktım. Ee, askerlerimi de şu an buraya bıraktım. Garnizondan da göstereyim. Şu askerimi buraya bıraktım. Ee, gideyim dedim. Şuradan asker getireyim. Hub, Hubyar'dan asker getireyim dedim. Askerlerimi bıraktım. Tabii üstüme biraz asker alsam iyi olacak. Bir on tane hızlı koşmak için en azından. Onun dışında şu an sanırım hiçbir yerle bir savaşımız yok. Şöyle git. Garnizonu yönet. Nerede benim atlılar? Benim atlılar yok. Herhalde ben zaten öbür tarafta mı bırakmıştım? Nerede bıraktım ya atlarımı? Allah Allah. Neyse şunlardan alayım on yedi tanesini. Biri falan saldırır şimdi. Bakayım krallığa. Politikalar, klanlar, diplomasi. Asera ile savaşımız var şu anda. Onlar da çok bir şey yapmaz şu an diye tahmin ediyorum. Yani şuradan bir ordu çıkmaz herhalde. Arkadaşlar Adas'ı kovaladım. Adas kaçtı. Yakalayamadım bir türlü. O sırada çocuğum oldu. Asera'yla savaş iptal ne ya? <laughs> Savaş. E, barış anlaşması imzalandı Asera'yla. E, başka bir şey oldu mu? Bana bir şehir daha verdiler. Asgar'ı verdiler. Şu an herhangi bir savaş yok kimseyle. Olduğu zaman oradan direkt başlatacağım. Şu an Batı ile savaşı ilan ettik. Ben bir iki savaş yapmak istiyorum. Çok durduk çünkü yani. Normalde üç dört savaşımız olur. Yani savaş e, krallıklarla aramızda münasebet olur. Bugün hiçbir şey yoktu. Şurada şunu yakalayabilirsem. Bugün bayağı bir yani bir yaklaşık e, yirmi yirmi beş dakikadır oynuyorum. Herhangi bir şey olmadı.
Now then.
O yüzden biraz aksiyon yaşayalım. Düz bir ovadayız herhalde şu anda. Bakalım. Şeyi merak ediyorum. Arka planlar gözükecek denmişti. Yani hani köprü var mı yakınımızda mesela o köprü? Şu an dibimizde bir köprü olması gerekiyor. Şu. Hmm, tam olmasa da var. Evet, savaşalım. Adamlar nerede? Adamlar bayağı şeyde. İlerleyelim abi. Ordumuz gayet kuvvetli.
Adamın zaten herhangi bir atlı çoğunluğu var mı? Yok. Aa, oyun beni şu an utandırdı da. Şimdi adamlar orada. Ee, buradan geçiş var mı şu aşağıdan? Var. Bizimkiler koştuğuna göre. Ama köprünün oradan gidilse daha bir hoş bir şey olurdu. Neyse buraya da böyle şuraya adamlar buraya gelecek. Neyse ya biz saldıralım. Üstünüz zaten ama oraya geçmek güzel olurdu. Ben direkt atlarına dalacağım. Geliyorum. Heh. Gel bakayım. Oo, oo. Bizim süvariler gelene kadar şunlarla biraz oynayalım derken adam bizle oynuyor. Abicim. Bizimkiler direkt girsin oraya. Ben de arkadan geleyim. Pardon pardon. Karambollerde iyi değilim. Çünkü biz birebir adamıyız. Yani bunlar zırhsız falan oldukları için sıkıntı yok. Gel yavrucuğum. Yani yine iyiyiz yani. Vur abi vur, acıma. Oo. Oo. Bak yine komboya bağladık. Bağlayamadık çünkü. Değil mi? Bu nedir ya? Adamlar bir ileri bir geri. Abicim bende de var ondan bak. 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 Gel. Kaç adam öldürdüm? Bir otuz oldu herhalde. Ne oluyor be? Bakayım. yirmi beş. otuzu hemen tamamlıyoruz onu. yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz. Bir tane daha mı? Evet. Oy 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 oy. Çocuk beni çok temiz dövüyor ya. Neyse biz de fena değiliz. Kaçtayız? otuz yedi. Bir anda hemen atağa çıktık. Ölmeyelim. Bu oyunu ölmeyelim. Çünkü hızlandırma sesinden nefret ediyorum çünkü.
Atlılar sakin yavrular ya. Son adam zaten. Zaferimizi de aldık. Tutsak gel yavru. Ee, şundan biraz geliştirelim. Hmm. Şeyi yeni öğrendim. Kendi adamlarıma da şuradan mesela. Aslında şuradan direkt. Ver abi şuna bir kalkan. Kalkanı vermiştik değil mi buna? Yeni öğrendim. Bir şeyler falan verdim ama yeni yeni öğreniyoruz tabii. O onu kurtarmaz diyor herhalde. Şunu al abi. Biraz şekilli şukullu bir şey olsun. Bok gibi oldu ama. Atı var mı mesela? Atı yok. Hemen ata geliyoruz. Abi niye bu var da bu çocuğa göstermedin? Bir tane daha mı savaş? Göremiyorum. Kuzeyde savaş açmış herhalde. Bakın bakalım. Yok, sadece burası mı? Neyse. Kaçtım mı abi? Ee, yine içlere giriyoruz ama patates olacağız gibi ama bakacağız, şunları kaldır. Gel yavru gel. Bildiğin yemek için hayvan kesti. Tamam, halledeceğiz şimdi. üç bir üç dört. Siz birleşin. Birleş abi.
That's close enough.
Senle bunun bir sorunla ilgili tamam, savaşta olduğumuzu biliyorsun. Teslim olman için sana tek şans veriyorum diyor. Ama enerjim düşükmüş. Ee, tamam. Biraz geride oynarsak altmış iki tane atlım var. dokuz tane de e, şey oklu olması lazım. Şunları bir indirin. Bak üç tanenin içinden geçmeniz lazım. İlla ben mi geçeceğim? Bir tane daha kaldı. Bak hala kovalıyorlar ya. Bakın. Oku alacaksınız elinize. Tık. Ya izlerken bok vurursunuz dediniz değil mi? Vururuz böyle. İlkini vururuz. Sonrasını vuramayız. O önemli değil. Önemli olan sizin inanmadığınız anda vurmak. Eski silahımız. Bir vuruyor iki yüz elli beş. Diğeri daha seri ama ne oluyor be? Bunun, bu da iyi ya. Bu sadece bunun herhalde hızlı olmasının dezavantajı da kısa olması. Baksanıza ya. Kafa göz dalıyoruz direkt. Abi kaç tane kaldı? Çok güzel.
Yavaş yavaş enerjimiz dolsun. Şurada toplanıp bana girerler diye bekliyorum. Büyük bir savaş yapalım. Enerjimiz dolarken. Şu birlikten kaçma olayını bir çözemedim. Yani eskiden sanki zindanları geliştirdiğimiz zaman kaçma olasılıkları düşüyordu ama bunda zindan diye bir şey göremedim. Ya kesin bir şey var da ben yine göremedim. Şehrin etrafında çok adam vardı aslında. Oraya bir gidelim bir daha. Enerjimiz zaten yükseliyor şu anda. Bizim ordu nereye gidiyor abi? Nereye gidiyorsunuz? Orada ne oldu? Bir savaş daha mı? Ah! Vlandiyalılar da bize girdi. Vlandiyalar sıkıntıya. En sıkıntılısı Vlandiyalar. Yani karşı koymak zor oluyor onlara. Şu kale eskiden sanki bizimdi. Abi nereye gidiyorsunuz? Hedefiniz ne? Menzil neresi? Savunmaya gidiyorsunuz herhalde. Ben şuralarda biraz takılayım o zaman. Hatta bir köye saldırayım. Mesela şuraya saldırayım. Burası da bizimdi sanki ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Ee, saldırgan bir eylemde bulur. Köyü yağmala. Abi bir birleşsenize bana ya. Ne kadar hızlı? Hah şu. Abi aynıyız zaten, gel. Gel hemen hemen aynı güçlerdeyiz.
It's been a while.
Kral mısın lan sen? Zırhın güzelmiş. Benim olsun mu? Barones. Bunlar geliyor gibi de gelmiyor gibi de biz gidelim yine. Kendimizden emin bir şekilde. İki ordu karşı karşıya gelsin şurada. Bunlar yine kaçıyor. Bu kaçma taktiği nedir anlamadım ki. Dağın tepesinden tabii ki daha avantajlı olacaklar ama. Ben şunlardan şöyle bir tanesini avlayabilir miyim? Eyvallah. Tık. Ya koçum bak. Ben sizi tuzağa çekeyim mi? Gel abi. Gel, yüreğin varsa gel. Saldır. Tuzağa çektim sizi. Çok iyi. Atı öldürdük galiba. Abi Allah'tan şeyler yani. Seviyeleri düşük yoksa saldır abi. Ee, kaç kişi öldürdük? yirmi kişi öldürdük. Oraya komple hızlıca bir saldırıyla oraya eritebiliriz. Bunu bir öldüreyim. Şu dışarıdakilerden başlayacaksın. O dışarıdakiler hareket etmeye başladı an geriye doğru.
Vurma. Abi birazdan bizimkiler geliyor bak. Bak yayalar geliyor. Bak geliyorlar. Ve siz de kaçıyorsunuz. Eyvallah. Üstten piyadeler, alttan tam tersi. Çok iyi abi. Ben sadece izliyorum. Ben bir e, şehir daha yağmalıyım. Bugün savaşalım. Bol bol savaşalım. E, ne yapıyorduk? Saldırgan bir eylemde bu. Ne oluyor be? Yol bir şey, Güney İmparatoru Lordların topraklarında geçen yoldaş okuyamadım. Yol, yol vergisi diye bir şey okudum ama emin değilim. Yakalayabilir miyiz seni? üç, beş, dört. Ya, yakalıyormuşuz. Evet. Ucundan kaçacak mı? Kaçtı. Sen gel. Yak, onu yakalayamayız. Ee, yağmalamadığım köy şu Dradois. Oraya bir gidelim, oradan asker alabilecek miyim ona bakacağım. Weapon. O adamı ben durmadan yakalıyorum. Arkamdan geliyor enayi. Şimdi ağzını kıracağım. Şuradan bir asker alayım da. Alalım ya. Almadık değil mi? Alalım alalım. Gel. Gelin oğlum gelin. Oo! Kaç babacım. Kaç babacım. üç yüz beş yüz kişi falan. beş yüz kişi falan. Nereye kaçacağız ama? Önümüzü illaki bir yerden kesecekler. Dal. Çünkü çok... Kaç. Ee, şimdi. Arkamdaki birliği keserim. Onun arkasındakine bir şey yapamam diye düşünüyorum. Şimdi bir saniye. Birliğin iki katına moral çıkar diyor. Farklı yiyeceklere sahip olursan iki katı moralli olur diyor. Asker maliyetini düşürelim. Ee, otuz, yetmiş oradan. yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli civarı bir şey. Bir anda dönmem yok mu? Yok. Var. Şu an var. Gel. Gel. Neyse onlar benden korkuyormuş. Bu kadar korktuklarını bilmiyordum. Şuradan bir asker toplayayım. Kenti kuşat mı? Abi bunlarla ne zaman savaş ilan ettik? Yok yok tamam, şaka yaptım. Ben şu an çok sıkıntılı bir yerdeyim. Abi gelin toplanın hadi. Hadi savaşımızı yapalım abi. Gel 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 gel. E gel.
Now then, come no closer.
yüz yetmiş beş, elli daha iki yüz yirmi beş civarı. Hallederim diye düşünüyorum.
iki yüz yirmi beş. Doğru. Bir sayı eksik. Beni takip edin abi siz. Yani önemli olan okçularımı korumak. Ya şurada biraz bekleyeyim. Zaman hızlandırırım. Onların geldiği zaman hızlandırırım. Ben burada keyfini ok atayım. Hatta keyfini ok atmadan önce bir birlikleri kontrol edelim. İmparatorluk lejyoneri. Yok ya, bunlar bana hiçbir cacık yapamaz. Bine yirmi sekiz S C konuşamadım. E gelin çocuklar, gelin ya. Yakın oynayalım. Oh ho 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 ho. Oh oh oh. Tamam, çok gürültülü oldu değil mi? Oh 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 oh. Bir de saçma oldu değil mi? Özür dilerim. Hoşuma gitti ama o anda oradan onu vurunca. Yiyin abi onları buradan. Onlar buradan çık. Oy. Onlar buradan çıkamasın. Tamam. Durun abi, aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Şu enayileri öldürün. Şurada iki tane var. Üç taneymiş. Dört taneymiş. Abi ki siz öldüremediniz mi ya? Ne oluyor ya? Heh. Tamam. Abi onları buradan çıkarmamız lazım. Aynen. Aynen. Abi oradan kalkanı vurdum ya. Yine kalkanı vurdum. Kenarlardakileri avlayabilirim aslında. Çok da yukarı çıkmak istemiyorum. Yukarı çıkarsam çünkü giremeyeceğim, dönemeyeceğim biliyorum.
Abicim. Ne oluyor be? Ne ölmez adamsın. Ee, altmış dokuz bir yerden destek mi geldi onlara? Oradan mı spawn oluyorlar? Ha, şuradan destek gelmiş. Geldim. Yiğidim dayan geldim. Ulan dayandıramadık. Eyvallah. Bir tane kalmış. O da kaçan attı falan mı? Attıysa abi ben vurayım. Görmüyorum. Açım olsa ben onu zaten şu an öldürdüm bile. Aa, tam dibine düştü. Gördünüz mü arkadaşlar? Ah be. Ya şu olay. Neyse. Neyse geldi. Bu kral herhalde ya. Tek vururuz. Kralı avlarız. Tutsamsın. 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 Teşekküre gerek yok. Saldım size. Özgürlüğünüze koşun. Tek elli kılıç diyor. Benim tek elli kılıçta hiç şeyim yok. Ee, şu adamlara bakalım. Bizimkilere bakalım yine. Daha iyi abi ver. Tamam. Hadi bunu da ver. Hanginizin miğferi yoktu? Senin yoktu. Kalkan daha iyi. Ee, şey daha iyi. Eldiven daha iyi. Zırh kısmen. Tamam. Bunları alıyoruz. Bunları da alıyoruz. Ee, daha iyi. Daha iyi. Pardon. Seni değil de şunu. Tamam, bundakiler değil. Bunlar da bir şey benzedi derken hep kendime bakıyorum. Enayi gibi. Tamam tamam, iyiler iyiler. Ok. Başka bir şey almıyoruz, tamam. İkisini en azından upgrade ettik. Öyle düşünelim.
Enerjim ne durumda? yüzde yetmiş, çok iyi. Paykon'a saldırı mı? Paykon benim ana şehir lan. Arkadaşlar Paykon kırmızı noktam. İnşallah ordu vardır Paykon'u savunan. Yani orayı vermek aptallık olur. Geliyorum Paykon. Dayan lan, geliyorum. Harbiden geliyorum bak. Başka şehir olsa hiç umursamazdım. Kendi şehrim olsa bile belki çok zor umursardım. Ama Paykon. Paykan ya da Paykon. Ben öyle okuyorum. Sallayarak okuyorum ben. Geldim yiğidim, geldim. Geldim, dayan. Ordumuz yok değil mi? Orada kimse yok. Bir bakayım kaç kişilik ordu. dokuz yüz yirmilik. Ordu kuramıyorum. Vallahi kuramıyorum. Yoksa kurayım. Yoksa kurayım ama kuramıyorum. Saldırı altında herhalde şu anda. Bir deyince askerlerle mücadele edeceğiz. kırk altı asker çok fazla ya. Dayanıyor Paykon ama düşecek yani, illaki düşecek. Biraz şurada izleyeyim ben. Paykon'u verdik arkadaşlar. Paykon'umuz gitti yani. Üzücü. Vallahi çok üzücü yani. Paykon'u vermememiz gerekiyordu. Adamlara verdik. Bizimkiler biraz sırt. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. E, Paykon'u verdik zaten. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da bu arada lütfen unutmayın. Teşekkürler.